Allah rahmet eylesin abi. Ee, Gırgır. Onu Barış Özcan'ın en iyi videolarından izlemeliyiz. Bakacağım hadi Eyüp. Bakacağım. Tamam, bakacağız. Brian on iki aydır Valorant sarmadı beni. Mobil F P S havası var. Çok e, grafikler daha iyi olmalı. Abi grafiklerin olayı o zaten. Dedim Unreal Engine yani. Riot grafikleri abi. LoL grafikleri gibi. L S I Felina dördüncü ayın olsun. Çok teşekkürler. Smooth cartoon grafikler yani. Başlıyorum. Başladım.
Games'in F P S oyunu Proje A, daha doğrusu artık resmi ismiyle Valorant geliyor. İlk oynanış videosu yayınlandı. Ekranda gördüğünüz e, Riot Games çalışanlarının kendi aralarında oynadıkları ve kaydettikleri bir maçtan görüntüler. Önce hızlıca bir izleyelim, sonra dönüp tek tek detaylara bakacağız.
Aa, Volcano oynuyor.
O silahlar neydi, neler oluyor bakacağız. Şimdi bir abi elinde bıçakla koşturmaya başladı etrafta. Ben
Bak dediğim olay bu işte. <clears throat> Round başlıyor. Mesela bunlar şu an defanstalar bu takım. Round başlıyor. Ee, buy'ını yapıyorsun.
kendi aralarında oynadıkları ve kaydettikleri
Sonra gidiyorsun. Bak hatta şöyle bir olay olayı var. Dikkat ederseniz şurayı görebiliyor musunuz? Takım arkadaşın için silah alabiliyorsun. Takım arkadaşın request yolluyor takıma. Diyor ki benim bu silaha ihtiyacım var ama param yok diyor. Eğer sende para varsa hiç hani silah al atla uğraşmadan C S'de buradan tıklıyorsun, ona direkt silah gidiyor. <clears throat> Öyle güzel bir olay yapmışlar. Ee, round başlıyor.
aralarında oynadıkları ve kaydettikleri
Ve gördüğünüz gibi A, B... Aa, onu, orayı görmüyorsunuz. Bir saniye. Ben kendimi nereye alayım ya? Sol altı alayım dur. Dora'nın üstüne mi aldı? <laughs> Dur dur şuraya alayım. <coughs> Şimdi map'i görüyorsunuz. A, B, C var. Normalde iki site oluyor ya C S'de. Burada üç site yapmışlar. Ama map arası geçişler falan çok fazla var. İşte flank atma, e, lurkleme vesaire çok daha kolay burada. Bak adam A site'e gidiyor.
bir maçtan görüntüler.
Defanstalar şu an. Bu map'i de oynamıştık.
Önce hızlıca bir izleyelim, sonra dönüp tek tek detaylara bakacağız. O silahlar neydi, neler oluyor bakacağız.
Burası site. Bomba site'ı. Bak şöyle bir shield var.
Şimdi bir abi elinde
Duvar var, görüyor musunuz? Orayı geçemiyorsunuz. Burası prepare phase işte. Herkes konuşlanıyor falan böyle. Normalde C S'de nasıl? Hepsinin spawn base'i var. Şuradaysan şurada başlıyorsun direkt round. Hiç böyle duvar mı var yok. Öyle bir değişikliği var burada oyunun.
bıçakla bakacağız. Şimdi bir abi elinde bıçakla koşturmaya başladı
Arkadaşlar grafikler bir tık kötü mü sanki diyen kardeşlerim. Güzel kardeşlerim. Ee, bu şeye benziyor.
P U B G oynadınız. Fortnite çıktı abi, grafikleri çok kötü ya. Grafikleri kötü diyemezsin. Grafikleri smooth, yani farklı bir grafik motoru var. Anlatabiliyor muyum? Bu oyun da böyle. Bu oyunun farklı bir grafik motoru var. Unreal Engine. Unreal Engine ne? Adı üstünde Unreal. Smooth grafikler. Böyle LoL tarzı yumuşak, cartoon grafiklerle yapılmış oyun. Ha şöyle, benim düşüncem, katılıyorum bazılarına. F P S oyunlar bu zamana kadar hep e, realistik oynadık F P S oyunları. İşte kodudur, C S S'dir. Bir işte Overwatch'la şeyler, e, Apex. Apex bile aslında daha da realistik bundan grafikleri. Rainbow Six olsun daha realistik. Yani onları e, seven kişi sayısı daha fazla gördüğümüz. Zula olsun. Kesinlikle. E, o yüzden bize garip geliyor. Ya ben de ilk oynadığımda yadırgadım oynarken. Ya kötü geldi yani bir anda. Ama alışıyorsunuz. Gayet alışıp çok zevkli hale gelebiliyor. Açık açık söylüyorum. Bakın bu arada oyun herhangi bir şekilde sponsorum değil. Beni alfa testine çağırdılar. Riot çağırdı. Alfa testine tabii ki gittim, denedim. Ee, sonra şeyine çağır. İrlanda'ya gitmemin sebebi oydu. İrlanda'ya gitmiştim yani. Ee, bilmeyenler için Mito ile beraber gitmiştik. Abi neden gittin, neden gittin? Ben de dedim ki söyleyemiyorum. O zamanlar söyleyemiyordum. Artık o ambargo kalktı. Ee, İrlanda'ya bu oyunun testi için gitmiştik. İki gün kaldık. <clears throat> Ee, şimdi Mart ayında, Mart'ın on altısı gibi tekrardan bir Barcelona'ya gideceğiz. Ee, orada da bir lansmanı olacak. Ama bu, hani gidiyoruz, hani görüyoruz, oyunu tanıyoruz. Oyun çıkmadan önce e, fikrimiz oluyor ki insanlara da oyunu anlatalım. Oyunu açıklayalım. Rules anlatacağım abi. Anlatacağım. Zaten açıklamışlar. Yazın geliyor demişler. iki bin yirmi yazında geliyor demişler. Oyun pay to win değil abi. Riot hiçbir oyununu pay to win yapmaz abi. Ona emin ol. Kim geldi? Sami hoş geldin.
H B.
Bu arada sizin de aklınıza takılan sorular olursa sorun. Söyleyeyim direkt. Devam ediyoruz.
Etrafta. Ben biliyorsunuz F P S oyunlarından çok anlayan bir insan değilim.
Ya ha, demek istediğim nokta, az önceki olayları niye anlattım? Ben oyunun kötü yanlarını da söyle- söyleyeceğim yani. Kötü yanı varsa kötü yanını da söyleyeceğim. Hani şey yapmayın. Aa sponsorlu Ferit kötü yanlarını hiç söylemiyor. Hep övüyor oyunu falan değil. Tamamen objektif bakıyorum. Tamamen objektif yorumlayacağım.
Üstüne şu an yeni uyandım ve direkt bu haberlerle karşılaştım. Şok olmuş durumdayım. Ee, bu aptal ve bilgisiz halimle de olsa size elimden geldiğince yorumlamaya, gelişmeleri anlatmaya çalışacağım.
Oyun free to play abi.
Çünkü oyunun yazın geleceği söyleniyor.
Bak round başladı.
Şimdi bu abi yeteneğini kullandı ve oraya bir duvar çıkardı.
Bu orb...
Arkası görünmüyor duvarın artık. Demek ki bir, bir çeşit sis
Hayır, yetenek kullanmadı abi orada.
yeteneğini kullandı ve orayı anlatmaya çalışacağım. Çünkü oyunun
Bu orb başka bir şey abi, orb almaca.
yazın
Şu orb ulti orbunu dolduruyor. Ultini dolduruyor. Bu yetenek değil. Map'in bazı yerlerinde orblar var. Bakın gördünüz mü? Yerde. Biraz daha şöyle geriden alayım.
de olsa size elimden geldiğince yorumlamaya, gelişmeleri anlatmaya çalışacağım.
A- Ayacaksınız.
Çünkü
Bak yerde orb var. O orbu aldığın zaman yetenek ult, mesela W yeteneği ultisi bunun. Ee, ultisinde üç altı tane orb gerekiyormuş. Hem kill aldıkça orb topluyorsun hem de böyle map'in yerlerinde orblar var. Onların altı tane orb dolduktan sonra ulti atabiliyorsun. Bu onu alıyor. Normal yeteneği değil yani bu. Skill'lerinden birini kullanmıyor burada. Dora'nın ilk yanlışı. Devam.
oyunun yazın geleceği söyleniyor. Şimdi bu abi yeteneğini kullandı ve oraya bir duvar çıkardı.
Yok, o duvarı...
Arkası görünmüyor duvarın artık. Demek ki bir, bir çeşit sis bombası, sis duvarı gibi arkayı gösteren bir şey.
Tamam, devam.
Bir başkası da termo şey attı. Abi şey, e, insanları ısılarına göre gösteren bir şey attı bak.
Evet.
Dur dur bir daha göstereceğim. Biri de insanları ısısına gösteren yeteneği attı. O yüzden bu duvar atmış olmasına rağmen rakip oradan sizi göremiyor. Ama sizin takımınızdan biri o ısı şeyini açtığı için siz görebiliyorsunuz ve vurdu.
Pandemik duvarı bu ya galiba.
Çok net taktiksel takım oyunu abi. Oyun belli ki. Çünkü sen yeteneğinle görüşü engelliyorsun. Takım arkadaşın yeteneğinle görüş veriyor. Rakip seni göremiyor. Sen artık rakibi
Gerçekten bu olaylar çok eee, O P. Yani taktiksel olayını çok katmışlar. Hani aynı C S gibi diyorum oyuna ama bu tarz olaylar oyunun rengini çok değiştirir.
görebiliyorsun. Çok güzel. Ve patlıyor, öldü.
Competitive'de.
Okey. Oyun tek yemelik oyun abi. Headshot yersen anında gittin. Göğsüne iki üç mermi de gayet yeterli gibi görünüyor. Bu arkadaş bıçak attı. Bıçaktan bir sis bulutu.
Bak gördünüz mü? Dikkat ettiniz mi nasıl attı?
Gayet yeterli.
Bak.
iki üç mermi de
Burada atıyor ve kavis veriyor.
gayet
Smoke'a kavis veriyor. Bu bu char smoke atıyor. Q skill'i. Smoke'a kavis veriyor abi. Böyle şeyler var oyunda. Bunu kaçırmış Dora.
yeterli gibi görünüyor. Bu arkadaş bıçak attı.
Bıçak atmadı aslında. Smoke attı.
Bıçaktan bir sis bulutu oluşturdu herhalde. Burada da elektronik bir şey gördük. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Zaten en alta bakarsanız karakterlerin yetenekleri bakar en alta bakıyorum.
Hemen söyleyeyim, bakayım.
Burada da elektronik.
Bir sis bulutu
Bu karakterin attığı şu Charged Bolt diye geçiyor. Böyle damage vuruyor. Oraya atıyorsun, A O E damage vuruyor etrafındakilere. Olayı bu.
oluşturdu herhalde. Burada da elektronik bir şey gördük.
Oraya damage vuruyor.
Ne işe yaradığını bilmiyorum. Zaten en alta bakarsanız karakterlerin yetenekleri var. Bunun da dört tane yeteneği var mesela.
Bak smoke attı arkadaşına, çıktı bu da.
Haritaya bakın. Harita çok karışık bu arada ya. Çok karışık değil de
Şu barları açıklayayım. Şurada mesela bu adamın Q skill'inin iki, iki tane barı var ama bir tane kalmış. Round başına atabildiğin onlar. Yani şu barın ikisi de doluysa iki tane atabiliyorsunuz roundda. Her roundda tekrardan alabiliyorsun. Bunda bir tane bar varsa bir tane atabiliyorsun. Olay o.
karışık. Oo, okey. Düz drone.
Evet, böyle bir char var abi. Drone var.
Düz drone atabiliyorsun abi görüş için.
Bildiğin kripto gibi.
Bu ne? Jöleye girdi.
Ya bu inanılmaz O P bir şey abi.
Ne oluyor lan?
Ya bu bir karakterin ultisi. Ya bu bence saçma. Poison'lı bir karakterin ultisi. Bunun içine girince sizin görüş alanınız inanılmaz kısıtlanıyor. Doğru düzgün göremiyorsunuz. Ama bu ultiyi atan karakter apaçık görüyor böyle. Herkesi böyle direkt görüyor abi ve vuruyor yani.
Beni buradan çıkarın falan dedi. Demek ki o jöle sıkıntılı bir şey. E tabi bütün görüşünü engelliyor anlaşılan. Ulti gibi bir şey herhalde o birinin.
Bu attığı Sonar Bolt. Attığı yerde e, adam varsa eğer adamları gösteriyor. Nasıl örnek vereyim? Hanzo. Hanzo'nun Q skill'i olması lazım. Atıyor hani Hanzo E'si miydi? Ashe'in E'si. Ashe'in E'si gibi değil daha çok. Bu Sonar Bolt. Ayıktınız siz. E skill aynen. Bir de şöyle bir olay var. Bir saniye.
Görüşünü engelliyor anlaşılan. Ulti gibi bir şey
Bak tam atarken bir, iki, üç şarj doluyor. O tamamen e, bunun gideceği hızla alakalı okun. Bir de bak çok altında çok hafif bounce yazıyor.
herhalde
Gördünüz mü bilmiyorum. Şurada da mouse şeyleri çıkıyor. Eğer diyor ki sağ kliğe basarsan diyor bir bounce eder diyor. Yani bir kere seker diyor. Bir daha sağ kliğe basarsan diyor iki kere seker diyor. Yani bunu atarken iki kere sağ kliğe basınca ok iki kere seksin diyorsunuz. Tak tak tak. Yani böyle geometrik olarak da atabiliyorsunuz oku yani. Mesela açınız yok. Önünüzde bir düz duvar var. Şura var. Ama siz sol köşeye atmak istiyorsunuz. O zaman bounce'u bir yapıyorsunuz. Bir kere sağ klik basıyorsun. Bu duvardan sektiriyorsun. Öyle güzel şeyler var. Bayağı O P bu arada.
o birinin.
Bu ne işe yarıyor anlamadım. Oo, görüş o, o vıp dalga gidiyor ya.
Aynen kral.
O giden dalga galiba rakipleri ortaya çıkarıyor. Oku attığınız yerden bir elektrik dalgası oluşuyor ve elektrik rakipleri ortaya çıkarıyor. Yetenekler daha çok böyle görüş, kalkan.
Şuraya bak. Ya şu olay mesela çok olacak yani. Bak tepki veremedi yani.
Yetenekler daha çok böyle
Çıktı ve vurdu shotgun'la.
görüş, kalkan.
O karakter neden çıktı vurdu biliyor musunuz? Çünkü o görüyor abi. O görüyor abi. Sen göremiyorsun, o görüyor seni.
E içinde vuramıyor mu abi?
Nasıl yani içinde vuramıyor? Vurabiliyor. İçinde de vuruyor, dışında da vuruyor.
E niye dışarı çıkmış?
E onu göremiyor ya, direkt bir anda çıkıp vurmak istemiş. Oyalanmak da istememiş. Bir yandan bomba da kurulu.
Yetenekler daha çok böyle görüş, kalkan. O tek yedi. Bu arada birebir kalmış durumdalar. Yukarı bakın. Za çok iyi helal.
Lol.
Öldürdü, ne yapıyor?
Yani
Defusing. E, bombayı iptal ediyor. Oyunun bombası bu anlaşılan.
şu karakterle de ölmezsin ya. Ha bu, bu arada oyunun bomba çözümünde şöyle bir şey var. Defusing'i görüyorsunuz. Yarıda bir tane tik var abi. Mesela ben defuse demeye başladım. Yarısını geçti defuse'un. Şu an burada ama bir anda adam geldi veya öldüm veya bir şey oldu. Bırakmak zorunda kaldım. Bıraktığım zaman başka bir adam gelince orayı save oluyor. Checkpoint gibi düşünün. Şuradan başlıyor defuse'lamaya. Veya ben de devam etsem buradan başlıyor defuse'lamaya. Checkpoint alıyorsun yani.
Abi bir şey sormaya geldim.
Bunu kuran taraf ya da bozan taraf.
Merhabalar.
Tabii ki Rauf'cum, hoş geldin.
Bu hoş bulduk. Barların solunda bir tane rakam var. O rakam mesela o bahsettiğin herifin ultisine girdiği zaman düşüyor. Eee, çıktığı zaman yükseliyor. O ne?
Bir dakika, bir daha bakıyorum.
Canı mı o? Mesela şu an yetmiş dokuz yazıyor şu an durdurduğun yerde.
Bakın.
Bak.
Za çok iyi helal. Öldürdü. Ne yapıyor? Defusing.
Şurası mı? Orası health'e.
Aynen mesela birde şu an.
Aynen health orası.
Ha, health regen'i var oyunun kendiliğinden.
Ee, oyunun kendiliğinden health regen'i yok aslında. Bu karakter ne oynuyor?
E, bombayı iptal ediyor. Oyunun
Bu galiba e, o o karakterin ultisiyle alakalı bir şey. O karakterin ultisi galiba girince canın azalıyor ama çıkınca canını tekrardan geri kazanıyorsun. Çünkü bak yetmiş dokuza kadar doldu.
Ha, içinden geçmek istiyorsan bir H P ile geçiyorsun yani.
bombası bu anlaşılan.
Aynen, ya da bu karakterle alakalı da olabilir. Ben bu karakter bu karakteri oynamıştım gerçi ama. Yok, bu karakterde öyle bir şey yok. Health regen diye bir şey yok. Benim bildiğim e, oyunda health regen yok. Yani canın düştü mü düştü. O kadar. Yani bir heal'lar falan var da bir karakter heal falan atıyor galiba.
Dediğin gibi öyledir o zaman.
Yanlış hatırlamıyorsam. Devam.
Bir şey daha soracağım.
Bunu kuran taraf ya da
Tabii ki.
Az önce mesela herif ateş ederken e, dinamik crosshair gördük. Oyun full mü dinamik crosshair yoksa sen e, normal hani standart crosshair?
İstediğin gibi değiştirebiliyorsun kanka. Bak bir crosshair edit koymuşlar Ruf. Ben hayatımda böyle bir crosshair edit görmedim abi.
Hakikaten mi? Aa,
İstediğin şekilde istersen yarrakla vur amına koyayım. Yarrak yap öyle vur. Drams o yoktur da. Ee, Drams on iki aydır on ikinci ayı kutlu olsun abi, hoş geldin. Santoli iki aydır. N N L C hoş geldin aramıza. Flox on aydır. Mambo for Life yirmi bir aydır. Salt of Soap on altı aydır. Çok teşekkürler. Zorba beş lira. Ay pardon. Abi iki kırk beş dakikalık bir video ama highlight tarzı zaten izleyebilirsin mi? Bakmaya çalışırım. Varon, M C Delik Don. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. L S Felina dördüncü ayın kutlu olsun. Dormoskar on üç aydır. Nefertari altmış beş aydır. Chat. altmış beş ay. Ne bu abi? Hisseder abi. Kaç sene oluyor oğlum altmış beş ay?
Ferit senin ne kadar abi?
Benim bir dakika yazayım.
Yazsana bir chat'e.
Kaç?
Yok, yetmiş bir ay. E, yakın.
yetmiş bir ay.
altı ay kaçırmış kral ya. Nash on aydır. Bakacağım, videolara bakacağım. Buna devam edeyim arkadaşlar. Buraları, burayı kesmeyelim. Devam. Bunu çünkü YouTube'a da atarız hem insanlar için.
bozan taraf kazanıyor.
Gerçi ama Satera'nın videosunun üzerine yapıyorum. Ayıp olur Satera.
Klasik bomba bıdısı yapmışlar.
Ama bir nevi editlemiş gibi oldum Satera'yı.
Bir şey diyeyim mi? Oyun çok zor görünüyor. Oyun acayip zor ve taktiksel görünüyor. Tam bir takım oyunu gibi görünüyor.
Evet. Doğru.
Ee, bayağı net bu oyunu böyle arkadaşlarla oynamak falan gerekecek. Gördüğünüz görüntüler alfa görüntülerdir.
Doğru.
Gördüğünüz her şey hala üzerinde çalışılmaktadır. Görecekleriniz e, senaryo olmayan içerideki yapımcıların test etmesidir diyor. Şimdi bu silah menüsüne de bir bakmak lazım.
Şu aynen buy menüsünü ben de...
Bu arada haberleri biz uzun zamandır paylaşıyoruz.
Ne oluyor ya?
Çıkan şeyleri, karakter listesini, iddia edilen görüntüleri falan.
Reklama girdik.
Facebook'taki Valorant Türkiye grubuna gelip tartışmaya katılabilirsiniz burada.
Kios L kırk üçüncü ayın kutlu olsun.
Sizlerden de gelen bilgiler e, işimizi kolaylaştırıyor.
Arkadaşlar benim de kızlı erkekli WhatsApp grubum var.
Şimdi burada bir silah menümüz var. beş bin beş yüz
Oraya da bekliyorum. Şimdi bu menüde oyunda shield var abi. Armor bir nevi aslında C S'den alışkın olduğunuz. Ee, küçük armor dört yüz para. Büyük armor bin para. Ee, bu size artı yirmi beş yirmi beş katıyor. Yani şu yirmi beş armor katıyor sana. Bu da yirmi beş, elli oluyor. Yani toplamda canınız yüz elli oluyor. Yüzde canın var. Olay bu. Silahlar.
Ee, Spectre dediğin M P beş gibi bir şey. Bak bildiğin shotgun. Sağlam shotgun. Shotgun'da şöyle bir şey var mesela. Sağ klik yap- yapınca, shotgun'la sağ klikle ateş edince şey gibi ateş. Dur dur örnek vereceğim hemen. Bir tane vardı. Roadhog. Overwatch'taki Roadhog abi. Sağ kliğini hatırlıyor musunuz? Önce böyle top halinde atıyor, sonradan patlıyor, saçılıyor. Aynı onun gibi shotgun.
Şey gibi, Peacekeeper'ın attachment'lı hali gibi.
Sol klik. Yani Roadhog daha mantıklı oldu.
Ha.
Overwatch'taki. Ee, shotgun'ın sol kliği direkt patlatıyor saçmaları. Ee, ama sağ kliği biraz top olarak atıyor. Yani uzak mesafeye vuracaksan eğer sağ klikle vurman daha mantıklı. Judge bildiğiniz e, Apex'teki şey Eva. Ee, Bulldog hatırlamıyorum ya bu silahı. Bulldog. FAMAS gibi bir şey herhalde aynen. Öyle çok şey değil. Fire rate'i yüksek bir silahtı galiba. Guardian D M R. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen D M R. Ee, kafadan tek atıyor. Bu kafadan tek atmıyor. Şu M dört gibi bir silah yapmış. Carbine demişler. Ee, bir de A K var. Ha, isimlerini değiştirmişler bu arada. Aa, böyle değildi. Vandal, Phantom falan yapmışlar. Mesela Carbine falandı. Carbine A K falandı. Şimdi Phantom e, yani Carbine kötüydü. Şimdi iki bin dokuz yüz dolar ikisi de, tamam mı? Saçma olan nokta şu. A K tek atıyor. Diğeri kafadan tek atmıyordu abi. Şimdi C S'de aynı mantıkta şöyle. C S'de T side'san A K alıyorsun değil mi? Ama M dört alamıyorsun. Veya C T side'san M dört alabiliyorsun. A K alamıyorsun. Paraları aynı. Hatta paralar aynı değil pardon. Biri iki bin yedi yüz, biri üç bin yüzdü değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Alo.
Ney Ferit?
C S'de A K ne kadardı? iki bin yedi yüzdü A K.
iki bin yedi yüz.
Diğeri de üç bin yüzdü değil mi?
Evet. S G mi?
Burada şimdi tamam Sami sus. Burada şimdi e, iki silahın da parasını aynı yapmışlar. Bilmiyorum. Ya ben, ben oynadığımda aynıydı. Değiştirmiş olabilirler bu arada. Yanlış olmasın. E, bana saçma geldi. Çünkü A K her türlü daha güçlü. Çünkü headshot tek atıyor bir kere. E, ama diğer silah da aynı para. Herkes A K'yi tercih eder. O yüzden bence diğer silahın parasını daha düşük yapmaları lazımdı. Marshal denilen ska-, e, Sniper Scout bildiğiniz. E, Operator'da A W P. <clears throat> A W P'yi ben bir tık beğenmemiştim. Ee, şeyi çok yavaş gelmişti. Ateş ettikten sonra direkt hani C S'de tak tak diye değiştirip direkt tekrar sıkabiliyorduk ya, daha seri kullanabiliyordum. Belki alışmadığımdandır bilmiyorum ama bunda e, o serilik yoktu yani. Heavy silahlarda hiç oynamadım, denemedim bile. Ben direkt ignorladım. Ama galiba Odin bayağı O P bir heavy silah. Yani böyle bir site tutan için falan. Ha, burada mesela altta skill'ler var. Skill'leri round başında alabiliyorsunuz. Mesela yüz paraya curveball alıyor. Maksimum iki tane alabiliyormuş. Bu roundda da iki tane kullanabiliyor. Bu şekilde. Sidearm e, pistol. Sheriff denilen silah revolver tarzı ama bildiğiniz Deagle gibi. Ghost e, beş yedi gibi düşünün. Bu C Z bildiğin Frenzy şey böyle tarıyor böyle. Hatta ben ilk round'tu mesela oyunu ilk oyunum başladım. Bana kaç para vermişti? sekiz yüz dolar mı vermişti? Aynen sekiz yüz dolar veriyordu. Bir tane hemen küçük armor aldım. Aa dedim, bu tarıyor mu? Al bunu abi. Scorpion, Uzi. Aynen. Al bunu abi. Ondan sonra bir baktım herkes öyle başlamaya başladı. Bayağı power spike yani oldu. Ee, bayağı güzel bir silah bu C Z. Shorty denilen de mini shotgun. Böyle yakından siker atıyor bu, bu arada. Ama uzaktan falan midrange'de çok kötü. Bu zaten direkt verdiğim silah. Ben bu arada bu kadar anlatıyorum ama anlatabiliyor muyum bilmiyorum gerçi.
Peki iki tabanca alabiliyor musun Ferit? Mesela Frenzy ile Shorty'yi alabiliyor mu?
Hı hı. Üstüne de şey alıyorsun abi. Marshall alıyorsun. Hatta Odin'i de koyuyorsun.
<chuckles>
Ketçap mayonezi ister misin diye soruyor sana. Sana. Zekalı ya.
<laughs> Soracağız soruya tüküreyim ya.
Para birimi var adamın.
Oğlum mantıklı sorular sorsana abi.
Önümüzdeki tur minimum yedi bin dört yüz alacağından bahsediyor.
Oğlum niye işte mesela long range'de Frenzy, yakında da Shorty'yi kullanırdım.
Takım arkadaşlarına ekstra param var ya da işte eko yapalım ya
Ya Sami salak salak konuşma diye nasıl iki silah alabilsin diye. C S gibi diyorum.
da işte e, bu tur satın alalım diye konuşabiliyorsunuz.
Mantık C S gibi aynı.
Sidearm diyor, yani
Tamam.
C S'de iki tane Deagle çekebiliyor musun?
böyle küçük pistoller listesinde. Heavy Machine Gun bile görme isteyecek oyun.
Dual Beretta oğlum işte.
Tamam.
Bana geçmiş olsun. Ben bu oyunu hardcore seviyede oynayamam ama eğlenmek için oynarım gibi güzel görünüyor. Yani F P S oyunu böyle
Ha mesela bu karakterin de böyle bir skill'i var. Böyle uçuyor böyle havaya. Ve havada da biraz süzülebiliyor böyle. Yavaş yavaş iniyor. O yüzden böyle antin kuntin yerlere böyle çıkıyor böyle karakter.
hardcore F P S oyunlarının daha eğlencelisi gibi ama çok taktiksel duruyor. Bu arkadaş sniper oynuyor.
Sniper spotu.
Ve çok koordinasyon istiyor oyun, baksanıza işte. Bu herif duvarı kaldıracak. Blaze'i. Ultisi açıldı şu anda Blue yeteneğinde. Ay, X'teymiş pardon, Press X yazdı. Diğer herif işte görselleri verdi. Bu da kafasına sıktı. Çok temiz bu arada. Müthiş taktiksel abi oyun. Bunun şey diyeyim, ben F P S oyunlarının e-sporunu izlemeyi pek sevmiyorum. Bununki büyük ihtimal izlenir.
Evet, bunun sporu güzel olur bu arada.
F P S oyunlarının e, e-sporunu bence seyir konusunda biraz zayıf.
Boost var mı? Denemedik hiç biliyor musun test ederken? Ulan keşke deneseydik Mito'yla.
Abi bir şey diyeceğim.
Her şey
Söyle.
Adam marklandı yani duvardan.
Hı hı.
O marklandığını biliyor mu?
Evet biliyor. Bu arada o hani ok atıyor ya.
Tamam.
Mark oku.
Hı.
Hanzo'nun Q'su gibi işte ne skill'isi amına koyayım. Atıyor o direkt o boltu kırabiliyorsun ateş edersen.
Tamam. Ha havada.
Hatta havada bile kırılıyor galiba.
Ha.
Öyle bir olayı var yani. Onu öyle o boltu zaten tutmazlar öyle. Hani görünmez bolt değil yani. Görünmez ok değil amına koyayım. Ha shift aynen.
Bir şey soracağım abi. Sen sanki bir tık fazla anlatıyor gibi değil misin şu an?
<laughs> Evet.
Niye ya? Ama zaten oyunun gameplay'ini anlatmışlar, göstermişler. Öyle mi?
Ben nereden bileyim? Bence çok
Yo abi ben kabasıyla anlatıyorum abi.
Harbi.
Değil mi chat? Kabasıyla anlattık abi. Böyle işte artı var. Ateş ediyorsunuz adam gör görünce. Skill'ler falan var. on numara olmuş oyun ya.
mermi artının olduğu yere gidiyor.
Aynen mermi artının olduğu yere gidiyor.
çok hızlı geliştiği için ben çok beğenemiyordum. O açıdan güzelleşebilir.
Bu da ok atıyor Hanzo çakması.
Bu bildiğin şey duvar koyuyor. Diğer buz duvar.
Kovuldun abi. <laughs> Oyunu bana oynatmıyorlar değil mi ama alfa test etmiş ama oynatmıyorlar.
Solid duvar yani, hani mermi de geçmiyor içinden gördüğüm kadarıyla. Bu küre ne işe yarıyor çözemedim. Görüşle ilgili bir şey de olabilir, kalkan da olabilir düz.
Oğlum bu anlattıklarım hiçbir şey. Daha neler anlatırım da.
Böyle bloklayan bir şey de olabilir, artık kim bilir.
<laughs> Kanka gaza gelme
Tekrardan bu drone'u görüyoruz.
Ya ya anlatmıyorum.
amına koyayım. Oğlum bir anlatırım var ya.
Overwatch'taki gibi e, biri ulti attığında bütün haritaya sesinin duyulması muhabbeti var galiba.
Oğlum var ya bir anlatırım. Direkt şu an oynamaya başlarsınız. Bak hayaller oynamaya başlarsınız.
Welcome to my world yaptı ya, size sesi geldi mi bilmiyorum.
Movement'ları C S ile aynı ya aynen.
Büyük ihtimal öyle bir muhabbet o.
Çok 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 benziyor yani. Ben pek fark göremedim fazla.
Önce Dart'la gideyim dedi kadın. Aynen attı onu. Bak aynen there they are dedi. O elektrik dalgası yayıldığı an mavi mavi galiba millet ortaya çıkmaya başlıyor.
Wallbang var mı Ferit?
Yoksa o takım arkadaşları mıydı?
Var.
O galiba takım arkadaşlarıydı. <laughs> Bilmiyorum.
Var ama böyle wallbang at...
Henüz net şeyler
Ya neyse bunu söylemeyeyim. Bu harbiden çok next level bir bilgi olur.
Tamam.
söylemek için çok geç. E, çok geç diyordum. Çok erken. Dediğim gibi yeni uyandım, kusuruma bakmayın. Heyecanlı ve aptal durumdayım.
Oyunu oynamaya gerek kalmadı.
Karakter listesinden ve bir iki bonustan da bahsedeceğiz.
Var abi söylemeyeceğim yok. Bana ne bana ne söylemeyeceğim.
Tek attığını gördük burada elemana. Orayı bir yavaş görmek istiyorum. Bak Combat System diye bir şeyin içinde olduğu yazıyor falan. Değişik durumlar.
Ha bu arada
Bir direkt bu arada. Yani canı full müydü değil miydi bilmiyoruz ama düz tekledi.
full'dü tabii canım. Headshot atıyor kral.
Göründüğü an belki şurada
A K var elinde. A K headshot tek atıyor abi. Direkt tek.
çıkıyordur canı. Çıkmadı. Bam diye öldü.
Ama headshot'ı yemiş zaten yazıyor yani. Çok hoş. Oyunun yazın çıkacağı söyleniyor ve bugün daha da fazla bilgi çıkacağı zaten iddia edilmişti. Twitter'da paylaşmıştım. Twitter'ımı takip edenler bunların bir kısmını önden biliyorlardı. Beni Twitter'dan takip edin, geç kalmayın böyle şeylere. play valorant nokta com'dan detaya
Dora bu arada gerçekten haberlerini vesaire çok iyi takip ediyor. Ee, bence de takip edin Dora'yı Twitter'dan.